Şirin, canım benim çıkmam lazım. Bir arkadaşıma sözüm var. Senin için pizza söyledim. Bir şey de içmek istersen dolapta var. Keyfine bak, olur mu? Hadi görüşürüz.
Sağ ol Şebnem abla. Şimdi Yusuf arayacağım, bir sürü laf söyleyecek. Aman.
Ya Cennet. Şirin'e yukarıda da baktım göremedim. Nerededir bu kız? Ha? Gecenin köründe bir yere göndermediler herhalde.
Yok, ben göndermedim İsmail. Aslında bilsen iyi olur. Şirin çekti gitti.
Ne?
Yani bir süredir bir tuhaf davranıyordu zaten. Ne yaptım ne ettim sözümü dinletemedim. Bağırdık çağırdık sonra kapıyı çarptı gitti. Peşinden koştum ama yetişemedim.
Ya Allah Allah! Parmak kadar kız. Gecenin köründe nereye gider? Neye izin verdin? Allah'ım ya Rabbim. Bir kıza sahip çıkamadın. Ya kudret gitti, çocuklar dağıldı, evin düzeni bozuldu. Tövbe tövbe estağfurullah ya.
Nereye İsmail?
Cehennemin dibine.
Kim var orada? Duyuyor musunuz beni? Çıkarın beni buradan, çıkarın!
Ne yapıyorsunuz lan?
İdris, bakış açını değiştiriyoruz ki söyleyeceklerini hatırlayasın.
Konuşmayacaksın yani öyle mi? Ha? Bana bak.
Kürşat!
Hey. Sen bilirsin.
Kürşat! Oğlum biz seninle aynı kandanız. Bu kanı bozağa inanma.
Kes lan! Ne ayna kanı? Yıllarca inandıklarımı, değerlerimi sömürdün durdun, kansız herif. Söyle kız nerede?
Bana bak ulan. Zamanın daralıyor. Ya paşa paşa konuş ya da seni kaldırıp asacağım şimdi. Konuş! Kız nerede?
Tamam. Bırakın konuşacağım.
Çek, çek, çek! Çek!
Gel buraya. Gel buraya. Adam ol. Aferin. Şimdi öt bakalım. Kız nerede? Kız nerede lan?
Dağ evinde. Babasının yanında.
Babasının mı?
Babasının.
Sen babasının mı dedin lan?
Sağır mı oldun? Babasının yanında.
Bana bak. Bak bana doğruyu söyle. Gelini Tarık Akça mı kaçırttı?
İndirin lan beni. İndirin lan beni. Oğlum indirsenize.